Herkese merhaba. 3. Bilgi kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugünkü videoda Vivo V60 Lite cihazınızda dokunmatik ekranın tepki vermeme sorununu nasıl düzelteceğinizi göstereceğim. Öncelikle ekran koruyucusunu veya kılıfı çıkarın çünkü bunlar çok fazla parazite neden olabilir ve nedenini açıklamama izin verin. Ekran koruyucunuz ekranın bir kısmını kaplıyorsa ve bu kısım zaten sona yaklaşmışsa bu ekranınızın daha az duyarlı olmasına neden olabilir. Ve bu durum kılıf orijinal değilse ya da kılıf kötü bir maket telefondan yapılmışsa da meydana gelebilir. Yani bir sonraki yapmanız gereken şey kılıfa geçmek. Yani aslında kılıf değil, ekran koruyucusu. Ekran koruyucusu kötü bir şekilde uygulanmışsa veya hizasızsa bu zaten ekranın etrafında sorunlara yol açabilir. Bu yüzden düzgün bir şekilde yerleştirilmiş, yüksek kaliteli bir ekran koruyucu kullandığımızdan emin olmamız gerekiyor. Aksi takdirde onu çıkarmak zorunda kalırsınız ve durum buysa o zaman bunu yapın. Şimdi devam edelim. Ekranımızı bir mikrofiber bezle temizleyebiliriz. Yani alın onu, ekrandaki parmak izlerinden, nemden veya kirden kurtulacaksınız. Yani ihtiyacınız olan tek şey birkaç kez silmek ve bundan sonra ekranınız her türlü kirden arınmış olmalı. Şimdi bundan sonra yapabileceğiniz şey güç düğmesiyle ses açma düğmesini basılı tutmak ve ses kısma düğmesine geçmeniz gerekiyor. Şimdi yani bunu yapmanız ve sadece geçiş yapmanız gerekiyor. Temelde cihazınızı zorla yeniden başlatmanız gerekecek. Yani bunu denemeniz gerekiyor. Şimdi basılı tutmaya devam edin ve artık bırakabilirsiniz. Bu ekrana dokunmadan cihazınızı yeniden başlatmanın yoludur. Çünkü cihaz tepki vermediğinde bunu yapmanın tek yolu bu. Ve bu tüm sistemi yeniler. Her şey tekrar açıldığında görüşmek üzere. Şimdi yeniden başlatmadan sonra son çare olarak yapabileceğiniz şey yazılım güncellemelerini kontrol etmektir. Şimdi telefonu kilidini açalım. Şimdi yüklenmesini bekleyelim ve ayarları açalım. Ayarlar bölümünde sistem güncellemesini görene kadar en alta kadar kaydırmamız gerekiyor. Ve burada güncellemeleri otomatik olarak kontrol edeceğiz. Yani telefon bunu bizim için yapacak. Bunun için endişelenmemize gerek yok. Burada en son sürümü kullanıp kullanmadığımızı göreceğiz. Gördüğünüz gibi ben kullanıyorum ama eğer sizde yoksa burada yeni yazılımı indirmek ve yüklemek için bir buton olacak.
Ve eğer sizde bu önemli şey yoksa yapmanız gereken asıl şey kesinlikle budur. Eğer benim gibi güncellemeleriniz tamamsa hazırsınız ve yapmanız gereken tek şey yeni bir güncellemenin çıkmasını beklemek. Videomuz bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Eğer olmadıysa beğeni, abone olma ve yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.